Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Melisa ile beraber yeni sürpriz hediyelerimizi açıyoruz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bizim sürprizlerimiz bunlar. Bu bana, bu Melisa'ya, bunlar da Melisa ile bana. Şimdi biz bunları açıp geliyoruz. Arkadaşlar açmadan önce içlerinde neler olduğu böyle burada yazıyor. Şimdi bu Eloy Surprise'la olan derginin içinde 2021 takvim dergisi, dev masa oyunu, muhteşem çıkartmalar, Eloy bebeklerini istediğin gibi giydir, sana ve Eloy bebeğine özel parti şapkaları var arkadaşlar. Bu unicorn'da da 24 bayraklı flama, Süper Parti dergisi, 6 parti tacı, 8 pipet süsü, 8 davetiye, masa süsü, 8 mini kek kılıfı ve süsü, bir de unicorn konfetileri var arkadaşlar. O zaman biz bunları açıp gelelim. Bu arada böyle de mumlar var. Evet arkadaşlar, LOL Bebek dergisinin içinden bunlar çıktı. Hadi bakalım Unicorn dergisinin içinden neler çıkmış.
Unicorn dergisinin içinden bunlar çıktı.
Evet arkadaşlar, ilk Unicorn dergisiyle başlıyoruz. Arkadaşlar, derginin kabında da yazdığı gibi böyle cupcake'lerin süsleri var. Böyle çok tatlışlar. Sonra böyle bunlar pipetlerin süsleri ve taçlar galiba. Sonra burada böyle davetiye mi öyle bir şey var. Burada davetiyeler var, böyle çok tatlış davetiyeler. Sonra burada flamalar var. Ben daha büyük olacaklarını, hatta iple şey olacaklarını <laughs> sanıyordum ama hiç öyle çıkmadı. Bir tane konfeti var arkadaşlar. Sonra bir tane, bu ne acaba? Ben bunu anlayamadım <laughs> arkadaşlar. Dergi var. İsterseniz hemen dergiye bir bakalım. Unicorn Party ismini öğren diyor. Bakalım. Şimdi adımın ilk harfi S. Naneli. Melisa'nın da M arkadaşlar. Kahkaha diyor. Siz de böyle videoyu durdurup bakabilirsiniz.
Doğduğum ay olarak Ekim'e bakıyorum hemen. Alacakaranlık. Melis Aralık'a da bakıyoruz. Altın Toynak. Yine bakabilirsiniz arkadaşlar böyle. Burada çok güzel bir resim var. Melisa kesin bunu boyar. Sonra burada dergiden çıkan oyunun kurallarını falan söylüyor. Ha, taçlar buradaymış arkadaşlar. Biz bunları yaparız. Hatta belki bir videomuzda size gösterebiliriz. Böyle çok güzel bir poster var arkadaşlar. Sonra cupcake yapabilmek için böyle bir tarif var. Sonra bu ne? Böyle bir aktivite, parti süsleri yapabilmek için. Sonra bir tane unicorn pinyata yapımı var. Burada muhteşem bir unicorn partisi için ihtiyacın olan her şey burada diyor. Ha, içinde olanları mı diyor. Ha, içinde olanların, içinden çıkanların nasıl yapılacağını söylüyor. Ve yine burada da böyle bir taç var arkadaşlar. Çok güzel. Ve son olarak Unicorn dergisinden çıkan böyle bir unicorn masa süsü var. Biz bunu yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, unicorn masa süsü böyle. İstersek minik altlığını da kullanabiliriz. O zaman şimdi LOL Bebek dergisine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi LOL Bebek dergisine bakıyoruz. Böyle bir LOL Bebek süsü var. Bunu en sona saklayacağım. Sonra böyle galiba derginin içinde bir LOL Bebek var. Ona böyle giydirebiliyoruz galiba. Yoksa normal kendi LOL bebeğimiz olmaz herhalde. Böyle süsler falan var. Bunları çıkartıyoruz. Belki çubuk yapıştırıyoruzdur arkasına. Böyle selfie çekinirken kullanılıyordur. Burada bir oyun var arkadaşlar. Böyle karakterler falan var. Sonra çok güzel çıkartmalar var. Bu LOL bebekler var mıydı hiç hatırlamam ama galiba yoktu arkadaşlar. Ben yeni gördüm. Bir tane parti şapkası var. Bu benim için, bu da LOL bebek için <laughs> arkadaşlar. Sonra böyle bir şey var. Bu ne? Adımları takip et, fotoğraf çerçeveni hazırla. Bu fotoğraf çerçevesiymiş arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar. 2021 takvim dergisi.
Şimdi böyle başlıyoruz. Ha, burada ayları gösteriyor ilk. Böyle aralarında da oyunlar var galiba. Böyle ilerliyorum arkadaşlar hemen. Sonlarda bir şeyler var mı? Onları merak ediyorum.
Arkadaşlar çok çok heyecanlıyım.
Ekim, Kasım ve Aralık. Sonlarda bir şeyler yokmuş. Aralarda oyunlar var arkadaşlar böyle. Sonra şunu merak ettim ben arkadaşlar. Bu neymiş? Parti zamanı diyor. Ha, bu oyunun kuralları olarak şey. Bu oyunun tablosu falan mı acaba? Neyse. Ha, arkadaşlar söylemiştim size. Karakteri yapacağız demiştim en sonda. Bu karakteri yapacağız arkadaşlar. Bize bu karakter çıktı. O zaman biz bu karakteri yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, karakterimiz böyle oldu. Çok tatlış bir karakter. Bu arada arkadaşlar daha demin annem söyledi. Buradaki çıkartmaları bu bebeğe yapıştıracakmışız. Çünkü böyle gördüğünüz gibi buraları beyaz. Öyleymiş. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş biz videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nenenem.